Merhabalar değerli arkadaşım, hoş geldin. Eksenlere teğet olan çemberin denklemini bulmayla ilgili örneklerimize devam edeceğiz. Hazır mıyız? İyi seyirler. Gelsin o zaman birinci sorumuz. Şimdi şekildeki çemberin denklemini bulunuz diyor. Güzel. Burada yapmamız gereken şey nedir? Merkezi, tabii bir merkez belirleyelim bizimle. Ne yapalım değerli arkadaşım? Bir merkez belirledik. Hemen dikmelerimizi indirelim. Buradan da buraya bir dikme indirelim. Tamam. Burada indireceğimiz dikmelerde tabii ki burası R, R. Burayı biliyoruz. Şurası nedir? R'dir, R'dir. Geriye 8 eksi R kalır. Kaldı ki burası 8 eksi R'dir değil mi? Neden dolayı? Çemberin dışındaki bir noktadan çembere çizilen teğet parçaların uzunlukları birbirine eşitti. Ondan dolayı tamamı 6 ise buraya 6 eksi R kalır ki bu da 6 eksi R olacaktır aynı durumdan dolayı. Sonuç olarak 6, 8, 10 üçgeninden burası 10 olacağından dolayı 10 eşittir 14 eksi 2R'den R buradan 2 çıkacaktır değil mi? Yarıçapımız 2 birim bulduk. Hay hay, merkezimizin koordinatları neydi? Eksi R'ye R ikinci bölgede olduğu için. O zaman merkezimizin koordinatları yazalım. Eksi 2'ye 2, yarıçapımız 2 birim. Hay hay, hemen çemberimizin genel denklemini bulalım. X artı 2'nin parantez karesi artı y eksi 2'nin parantez karesi eşittir 4. Anlaştık. Evet. Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi burada ne diyor? Tabii y eşittir eksi x doğrusu üzerinde olan 4. bölgede x eksenine teğet olan diyor. Y eşittir x doğrusu üzerinde ve diyor ki 4. bölgede x eksenine teğet olan 3 birim yarıçaplı çemberin denklemi diyor. Şimdi merkezi bu eksen üzerindeyse istersen şöyle bir şekli kabaca bir çizeyim. Tamam. Doğru denklemimizi, evet, eksenlerimizi bir çizelim. Y eksenimiz. Aynı zamanda şunu bir daha düzeltelim. Bu da x eksenimiz. Neden teğet olduğunu şimdi anlatmaya çalışacağım ben sana. Beni iyi dinle. Şimdi burada gördüğümüz üzere y eşittir eksi x doğrusunun merkezden geçiyorsa bunun, bu çemberin merkezinden geçiyorsa y eşittir eksi x doğrusunun, o zaman bir kere noktamız çemberimizin merkezinden geçiyorsa merkezimiz R'ye eksi R olması gerekecektir değil mi? Çünkü sadece burada x eksenine teğet denilmişti. X eksenine teğet. Yani şurası yarıçaptı. Burası R ise merkezin koordinatları bu doğru üzerinde olduğu için, yani y eşittir eksi x'e apsisle ordinat birbirinin zıt işaretlisidir. Yani ikinci bölgede yarıçapımız, merkezimizin koordinatları R'ye eksi R olacaktır dolayısıyla değil mi? Dolayısıyla y eksenine de teğettir. Yani burada x eksenine teğet denilmiş ama dolayısıyla bu çemberimiz hem x hem de y eksenine teğettir. Merkezimizin koordinatları 3'e eksi 3 olacaktır. Tekrar ediyorum. Y eşittir eksi x doğrusuna Merkezi y eşittir eksi x doğrusundan geçtiği için R'ye eksi R olacaktır merkezimizin koordinatları. Bu da bize teğet olduğunu, y eksene de teğet olduğunu gösterecektir. Anlaştık mı? O zaman merkezimizin koordinatları neymiş? 3'e eksi 3. Yarıçapımız da 3 birim ise hemen çemberimizin denklemini yazalım. X eksi 3'ün karesi artı y artı 3'ün karesi eşittir 3'ün karesi 9 olacaktır. Anlaştık? Gelelim 3. ve son sorumuza. Ne diyor? Merkezi x eşittir eksi 3 doğrusu demek istiyor burada. Üzerinde ve her iki eksene de ikinci bölgede teğet ise diyor. Hay hay. Her iki eksene de ikinci bölgede de teğet ise. Tamam, o zaman hemen bir çember çizelim. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Hemen her iki eksene de burada teğet. Bir doğru x, y eksenimizi çizdik. Hay hay. Bir de x eksenimizi çizelim. Onu da çizdik. Çok güzel. Merkezimiz nereden geçiyor demişti bize. X eşittir eksi 3 doğrusu üzerinde diyor merkezi, değil mi? Tamam. Bir de y x eşittir eksi 3 doğrusu çizelim. Merkezden geçiyor. Çok güzel. Nasıl çizebiliyorum değil mi? <laughs> X eşittir eksi 3. Burası y. Tabii ki. Burası x ekseni olsun. Tamam. X eşittir eksi 3 ekseni eksi 3 doğrusu üzerinden geçiyorsa her iki eksende teğet ise merkezimizin koordinatları eksi r'ye r olduğundan dolayı buralar yarıçap mevcut biliyorsun. Şu mesafemiz de 3 birimdir değil mi? X eşittir eksi 3 doğrusundan merkezi geçtiği için. Dolayısıyla merkezimizin koordinatları eksi 3'e 3, yarıçapımız da 3 birim olacaktır. Değil mi? Bize ne istiyor? Çemberin yarıçapı kaç birimdir diyor. Yarıçapımız dolayısıyla 3 birimdir değerli arkadaşım. Evet, bu şekilde kazanım 8'in sonuna geldik. Kazanım 9'da görüşmek üzere. Hoşça kal.